Murat amca, babam Almanya'ya gideli on bir yıl oldu. Askerlik çağım geldi, daha dönmedi. Ne olursun babama bir mektup yaz da tez gelsin bizi görsün. Anam kardeşlerim her gün gözyaşı döker. Sabrımız tükendi artık. Ne olursun Murat amca, babama yaz da tez gelsin.
Almanya sen babamı götürdün. Hallerimiz yaman oldu dön baba. Hani söz vermiştin çabuk döneceğim. Yaralarım çıban oldu dön baba, dön baba, dön baba. Baba sen gideli bir sene oldu. Bir sene demiştin on bir yıl doldu. Anamın saçları hep beyaz oldu. Işık günler zindan oldu dön baba, dön baba, vay baba. Baba boynumuzu eğemez olduk. Yeni bir elbise giyemez olduk. Vallahi sıcak yemek yiyemez olduk. Kuru soğan arazik yeter dön baba, dön baba, dön baba. Göreydim olaydım ben kurban baba, can baba, can baba. Baba yazılanlar gelmez mi sereye? Seni anıyorum vallahi bin kere. Bir oğlun var gidecektir askere. Seni göreyim asker olayım dön baba, dön baba, can baba.
Baba anam her gün için yaş döker. Ayten Gülten Mehmet boynunu büker. Kulağım sesledir, gözüm yol çeker. Her gün beklerim olur dön baba, dön baba. Vay muhallet baba. Çoban oğlu hem söyledin ağladı. Bu nasıl acıdır beni dağladı. Bu veren Almanya seni bağladı. Evlerimiz viran oldu dön baba, dön baba, dön baba. Göreydim olaydım ben kurban baba, can baba, vay can baba.
Mektubunu aldım oğlum. Ağladım. Benim kolum, kanadım, aslanım oğlum. Ben Almanya'ya keyfimden gitmedim. Yavrum, sizler için gittim. Ömrümü tükettim. Bekle yolumu geleceğim. Anan, kardeşlerim sana emanet. Kendi elimle askere göndereceğim seni oğul. Bekle yavrum. Geleceğim. Geleceğim oğlum.
Mektubunu alır almaz ağladım. Bekle yollarımı gelirim oğul, gelirim oğul. Küçük kardeşlerin sana emanet. Bekle yollarımı gelirim oğul, gelirim oğul. Sensin benim kanadım hem kolum oğul, gelirim oğul.
Ben seni koymuştum dokuz yaşında, şimdi büyümüştün yirmi yaşında. Kem rüzgar esmesin senin başında, bekle yollarımı gelirim oğul, gelirim oğul, gelirim oğul. Sensin benim kanadım hem kolum oğul, gelirim oğul. Gam kervanı birer birer çekilmiş, duyduğum ananın beli bükülmüş. Gurbette de benim ömrüm sökülmüş, bekle yollarımı gelirim oğul, gelirim oğul. Mektubun içimde açmıştır yara, gelirim dağları ben yara yara. Kendi elimle yolcu edim askere, bekle yollarımı gelirim oğul, gelirim oğul. Sensin benim kanadım hem kolum oğul, vay canım oğul. Karslı çoban oğlu bir destan koşmuş, ananın da rengi sararmış solmuş. Benim de saçlarım hep beyaz olmuş, ümidim sensin gelirim oğul, gelirim oğul. Bir canım var sana bak kurban oğul, gelirim oğul. Bekle yollarımı gelirim oğul, canım oğul.